Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bu benim daha ilk kanalımın ilk videosu. Beğenirseniz sevinirim. Şimdi hemen Survivor dünyamızı kurmaya geçelim. Dünyamın adı. Ee, çikolata. Yok, çikolata olmasın da. Yusuf. Arkadaşlar bunu normal yapacağım. Ya normal çok kolay ya da şey olsun. Başlangıç haritasıyla bonus, bonus sandığı alacağım. Buradan hemen operatör yapalım. Sonsuz. Sit yazmama gerek yok herhalde. Koordinatları görmem lazım. Evimi falan kaybedersem bulurum oradan. Yok, her zaman gündüz değil. Envan yok. Keep inventory de olmaz. Keep inventory de olmaz. Direkt girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bana abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Ama bu lanet olası şey girmedi. Tamam, giriyor. Girsin arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk san ilk şu sandığı falan kıracağım. Oha! Suyun içinde başlamışım. Ya çok kötü burası ya. Keşke burada başlamasaydım. Alayım şunları da. Lazım olur. O iki tane kaktüs çıkmış. Balta kazma çıkmış. Harita çıkmış. Arkadaşlar hemen bir haritamızı oluşturalım. Ya burası hep orman ya. Keşke orman, orman olmayan bir yer bulsaydım arkadaşlar. Ha, karpuz. Balta, baltanın gücünü harcamak istemiyordum ama olsun. Ben domuz. Neyse, seni yemeyeceğim. Onlar ne lan? Koyun herhalde. Neyse gideyim.
Sen geçsene. Ha. Allah hayır. Seni kesmezsem olmaz. Şurada bir tane daha kar Uf, karpuz cenneti. Burada karpuz cenneti var. Ben şu kar ben şu karpuzların hepsini toplayayım. Buralarda papağan var mı acaba? Var, olabilir. Biz bir ara abimler de abimlerle de girmiştik arkadaşlar. O zaman onun kardeşi bir de ben üç tane papağan bulmuştuk. Hatta daha fazla bulmuştuk. Şu karpuzların hepsini toplayayım. Yemek sıkıntımız olmaz. Bambu alsam mı? Değişik Ö Arkadaşlar ben değişik değişik hayvanlar şey yapacağım. Değişik değişik hayvanlar besleyeceğim. Mesela panda bulabilirsem panda besleyeceğim. He, bir de şey besleyeceğim. Balık besleyeceğim. Biraz gelişeyim de şey yapacağım. Akvaryum. Ama o öyle büyük bir akvaryum değil. Küçük ak akvaryum. Çok büyük yapamam. O kadar malzemem yok. Olmaz yani. Şu an yapmayacağım da. İleriki bölümlerde yapabilirim. Ben şunları toplayayım arkadaşlar. Çok güzel. Ama bir sürü bambu var. Bu bambular bana işime yaramaz. Yarar aslında da. Aa, ileride açık alan var. Durun, ben açık alana gidiyorum. Ki.
Ben mi körüm yoksa buralarda ağaç yok mu? Aman açık alan yok mu? Ben körüm herhalde. Benim bir gözlerime baktırmak lazım. Koyun, sen bana çok lazımsın, gel buraya. Olsun. O kadarcıktan bir şey olmaz. Kaç tane yün olmuş bu arada? İki tane olmuş. Arkadaşlar durun, ben bir şeye bakacağım. Kaydı sürekli kontrol ediyorum ki kayıt gitmesin. Arkadaşlar evi yarın yapacağım. Bugün bir tane yatak yapacağım sadece. Ama gece oluyor. Ne yapacağım ben? Aa, papağan. Seedim. Seedim var mı? Seedim benim. Üç tane. Hadi hadi hadi. Gel buraya papağan. Ama ya. Bakın ne yapacağım. Buraya gelemezler herhalde. Ya şimdi boğulmuşlar çıkacak etrafa. Ne yapacağım ben ya? Böyle bitirsem mi acaba? Şuraya yapayım. Kimseye görünmeden su altından gidebilirsem efsane olacak. Ya papağanı da kaçırdım. Hep ya. İskelet.
Arkadaşlar ben bölümü burada bitireyim. Sonlandırayım yani. Nereden sıkıyorsun lan? Evet. Yukarı. Bekle. Ben bu, ben bu bölümü burada sonlandırayım arkadaşlar. Çünkü ben burada şey yapamayacağım gibi duruyor. Yaparım da bu bölümde bir şey yapamayacağım gibi duruyor. Çok uzun olmasın bölüm, kötü olur. Kötü olur. Ya iskelet bir gider misin? Buraya sıkamaz artık herhalde. Evet ama arkadaşlar ben şimdi şuraya bir çıkayım, zombiyi öldüreyim. Arkadan biri vuruyor. Oğlum burada da iskelet var. Lan yarım kalbim var. Ölünce eşyalarım gidiyor. Ölünce eşyalarım gidiyor arkadaşlar. Ölme! Arkadaş, arkadaşlar ben video dışı tekrar onları kasarım, alırım. Böyle o kadar kasarım tekrar. Bu bölümde onunla uğraşamayız şimdi. Çok vakit geçti zaten. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.